Arkadaşlar merhabalar, sesim geliyor mu? Sesimi alanlar yorum yapabilirse iyi olur. Biraz daha bekleyelim bir. Ee, gelecek olan arkadaşlarınız vardır şu anda. Evet, artıyor giriş yapanların sayısı. Giriş yapamayanlar olabilir. Ben de sizin yazdıklarınızı görüyorum şu anda. Ee, bu şekilde bir iletişim kuracağız. Ee, haliyle e, sizin sesinizi duyamayacağım. Fakat siz yazarak derdinizi buradan anlatabileceksiniz. Fakat şöyle bir durum var. Ee, yani sonuçta buradaki sohbet kısmı canlı sohbet diye geçse de mesaj bölümü diye geçse de hani e, biz bir sohbet havasında olmayacak tabii ki. Hani burada daha çok sizin dinleme odaklı bir sistemde e, oluşturulacak. Daha sonrasında siz hani anlamadığınız herhangi bir nokta varsa eğer e, işte unuttuğunuz, sormak istediğiniz herhangi bir durumda hani buradan yazabileceksiniz. E, burası e, için kullanılmış bir sistem bu. E, şimdi burada dersimize başlayacağız. E, bugün ilk defa hani uzun zamandan sonra bir ders yapmış olacağız. E, malum sistemden kaynaklı e, ufak tefek aksaklıklar var. E, umarım bu hafta daha da iyi olacaktır, çözülecektir. Daha düzenli bir şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum. Bunun için herkes elinden geleni yapıyor. Ee, daha iyi olması için bir şeyler biz de yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, burada haliyle ilk defa tanıştığımız bir sistem olduğu için şu anda hani benim kendi açımdan en azından Aksaklıklarımız olabilir. Ee, sıkıntı yaşayacağımız zamanlar olabilir. Ee, hani bu da açıkçası hiç yoktan iyidir mantığıyla hareket edeceğiz. Şimdi dersimize yavaş yavaş başlayalım. Şöyle ben ayarlamalarımı yapayım. Hep buradan yapmayacağız. Ee, E B A üzerinden de e, biz yani sonuçta derslere devam edeceğiz ama dediğim gibi şu anda hani sistemsel olarak e, aksaklıklar olduğu için zaman kaybetmemek için böyle bir e, düzenek kurduk. E, en azından dediğim gibi kendi açımdan. E, burada e, eğer ki E B A'da girişlerde sizin katılımınızda e, problem olmadığı takdirde E B A'dan devam edeceğiz tabii ki. Hani bizim asıl yerimiz orasıdır. E, hani bu da zaten mesajda da belirttiğim gibi zorunlu bir durum değil. Hani isteyen katılır, isteyen katılmaz gibi bir durum. Şimdi e, yaklaşık bir dersimiz olacak. Yani yarım saat kırk dakikalık şeklinde. Ama öncelikli olarak bir hatırlatma yapmamız lazım. Hatırlatma derken de ne? Şimdi sonuçta biz e, uzun bir süredir e, derslere devam etmiyoruz. Fakat bu altıncı sınıfta biz e, dersimizi başlarken işlediğimiz bazı konular vardı. Bunları bir hatırlamamız lazım. Üslü sayılardan başladık. Daha sonra çarpanlar ve katlar şeklinde bir konumuz vardı. Ben yazarken siz de e, hafif hafif hatırlamaya çalışın. Hani e, neler vardı neler yoktu şeklinde diye. Sonuçta e, bununla ilgili, bu işlediklerimizle ilgili tek bir soru çözeceğiz bugün ve hepsini barındıran bir soru olacak. Ve bunların dışında işlediğimiz ne vardı? Bölme bölünebilme vardı. E, kurallar vardı. Yani iki ile bölünebilme kuralı, üç ile bölünebilme kuralı, hatırlarsanız kısa yoldan bölünür mü bölünmez mi belli standartları vardı. Onlara bakıyorduk. Daha sonra e, asal sayıları öğrenmiştik. Asal sayı nedir? Asal sayı neye denir? Asal sayıları görünce tanıyabilecektik artık. E, daha sonra e, kümelerden bahsettik. Kümeleri hatırlayın, liste yöntemi, Venn şeması yöntemi gibi yöntemlerle gösterebiliyorduk. Ortak özellik yöntemimiz vardı. Kümenin eleman sayısını ve bu eleman sayıları içerisinde de baktığımızda iki küme verildiğinde kesişimini, birleşimini, bunlardan bahsetmiştik. Kesirlerden bahsettik.
Ondalık sayılardan bahsettik. Oran kavramından bahsettik. Şimdi biz e, bunları ben tekrardan burada anlatmayacağım tabii ki. Fakat tek bir soru üzerinden bir tane soru çözeceğiz dediğim gibi bugün. Ve bu bir soru üzerinden de bu işlemiş olduğumuz e, konuların e, birçoğunu, üslü sayıları, çarpanları, bölme bölünebilmeyi, asal sayıları, kümeleri ve oranı. Bu saymış olduğum konuları e, biz bir tek soru üzerinde şu anda halletmiş olacağız, hatırlamış olacağız. Şimdi burada herhangi bir not tutmayın siz. E, çünkü ben e, bu yansıtacağım sorunun aynısını zaten size göndermiş olacağım. Siz kendiniz yapacaksınız. Önemli olan burada sizin kendinizin yapması. Siz şu anda herhangi bir not tutma çabası içerisine girmeyin. Şimdi e, soruyu bir yansıtalım. E, neymiş? Bir bakalım. Bu soru üzerinden ilerleyelim. Evet. Sorumuz şu anda ekrana geldi. Siz de soruyu görüyor olmanız lazım. Soruya ilk başta bir bakalım. Ne demek istiyor? İlk başta bir anlamaya çalışalım. Buna benzer sorulardan bahsetmiştik zaten. Ama bu soru dediğim gibi e, önemli bir soru. Çünkü e, birçok edindiğimiz kazanımı tekrar etmemizi sağlayacak bir soru. Şimdi A küme, e, kümeleri vermiş, dikkat edin. Kümeler kısmı e, bir saniye. Şimdi şöyle daha net görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi A kümesini vermiş. Dikkat edin. sekiz üzeri ikinin asal çarpanları küme. B kümesini vermiş. En küçük asal sayının on sekizden küçük tam katları. Şimdi ilk başta bu iki kümeyi bir anlamlandırmamız lazım. Bu iki kümenin elemanlarını bir bulmamız lazım. İlk başta şimdi A kümesine bakarsak sekiz üzeri iki. Bu bir e, üslü ifade. Yani bu üslü ifadeleri biz ne yapıyorduk? Açılımını bulmamız lazımdı. Yani biz e, nedir burada? sekiz üzeri ikinin ilk başta okunuşuna bakacaktık. Okunuşu neydi? sekiz üzeri iki. sekiz üssü iki. sekizin ikinci kuvveti. Ama bir de anlamı vardı bunun. Anlamına bakıyorduk. Anlamı ne? iki tane sekizi çarp idi. Hatırlayın bakın. Şimdi bu cümleye baktığımızda iki tane sekizi çarpmak ne anlama geliyordu? O zaman iki tane sekiz yazacağım. Arasına da çarpı işareti koydum. Bakın iki sekizi çarptığımda ne yapar? sekiz kere sekiz altmış dört. Ha demek ki demek ki şimdi bak A kümesi bize neyi söylüyor burada? sekiz üzeri ikinin yani altmış dördün altmış dördün soruyu değiştiriyoruz şu anda. Asal çarpanları nelerdir? Şimdi biz bir sayının asal çarpanlarını bulabilmek için de ne yapıyorduk? İlk önce çarpanlarını bulmamız lazımdı. Yani çarpan kavramını hatırlayın. Çarpan demek, şimdi şuradan yazayım. Çarpan demek bu sayıyı tam bölen sayılardı. Çarpanlarını da şöyle buluyorduk. Hatırlamanız lazım burada. Birden başlıyorduk. altmış dört bir ile hangi sayının çarpımına eşit? altmış dört bir ile altmış dördün çarpımına eşit. Daha sonra devam ediyoruz bakın altına. iki ile neyi çarparsam altmış dört yapar? otuz iki. üç ile neyi çarparsam altmış dört yapar? Şimdi dikkat et. altmış dört üçe bölünür mü? Bu sefer bölme bölünebilme kurallarını hatırlamamız lazım. üçe bölünebilme kuralımız neydi? Sayı değerleri toplamı üç veya üçün katı yapacaktı. Şimdi sayı değerleri toplamına bakalım. altı ile dördün toplamı ne yapar? on. üçün tam katı mı? Değil. Ondan dolayı biz burada ne yapmamız lazım? Biz burada ne yapmamız lazım? üçe tam bölünmez diyeceğiz. Daha sonra neye geçeceğiz? dörde. Yani altmış dört dörde tam bölünür mü? altmış dört dörde tam bölünür mü? dört ile neyi çarparsak altmış dört yapar? on altı. beş ile neyi çarparsak altmış dört yapar? beşe tam bölünmez. beşe bölünebilme kuralı neydi? beş ve beşin katları olacaktı. Yani sonu sıfır, beş şeklinde bir değişkenlik gerçekleştirecekti. altıya tam bölünür mü? Bölünmez. yediye tam bölünür mü? Bölünmez. sekize tam bölünür mü? altmış dört bölünür. sekiz ile sekizi çarparsam altmış dört yapar. Ki burada iki aynı sayıyı yakaladığımız için ne demiştik? Bundan sonrasını yazmaya gerek yok. Demek ki çarpanlarının tamamı bu. Şimdi baktığımızda altmış dördün e, bu çarpanlarını tek tek yazarsak bakın ne varmış demek ki bir var, iki var, dört var, sekiz var. Şuradaki sekizin bir tanesini daha yazmaya gerek var mı? Yok. Tek sekizi yazacağız. on altı, otuz iki ve altmış dört. Aslında dikkat ederseniz bizim şu anda bu yeşille yazdığım yer ne? A kümesinin elemanları. Ama dikkat et, çarpanlarını mı soruyor bana burada? Yoksa asal çarpanlarını mı soruyor?
Asal olanları. Demek ki şimdi ben neyi belirlemem lazım bu A kümesi içerisinde? Asal olanları seçmem lazım. Asal olanlar neydi? Şimdi asal sayı kavramını hatırlamamız gerekir. Asal sayı ne demekti? Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılardı. Başka herhangi bir sayıya bölünmeyecekti. Mesela burada sekiz asal bir sayı mıdır? Değil. Sadece bire ve kendisine bölünmüyor. dörde de bölünüyor, ikiye de bölünüyor. Bundan dolayı biz asal sayıda yapmamız gereken şey neydi arkadaşlar? En küçük asal sayımız iki idi zaten. bir asal değildi. ikiden başlıyorduk. Daha sonra tek tek deneyeceğiz. dört asal mı? Değil. sekiz asal değil. Bak bunların hepsi ikiye tam bölündüğü için demek ki A kümesi sadece ve sadece hangi elemandan oluşuyor? iki. Demek ki A kümesinin eleman sayısı kaç? Eleman sayısını gösteriyorduk böyle bakın. S eleman sayısının S'siyle yazıyorduk. Yani kaçmış eleman sayısı? bir. Bir elemandan oluşuyor. Başka elemanı yok. Şimdi bir de B kümesine bakacağız. B kümesi en küçük asal sayının demiş. Şimdi en küçük asal sayımız şurada da belirtmiştik. En küçük asal sayımız hangisiydi bizim? iki. Şimdi soruyu, bu kümeyi tekrar baştan okuyalım. ikinin, yani en küçük asal sayının dediğine göre ben burayı değiştirebilirim. ikinin on sekizden küçük, on sekize kadar olacak. on sekizden küçük olacak hatta. Tam katları diyor. Şimdi kat ne demekti? Bir çarpan, bir de kat. Şimdi çarpanlar bölenleriydi. Katları ise ilkokuldan da hatırlayacağımız gibi ikinin katları. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. dördün katları dört, sekiz, on iki, on altı diye işte üç, altı, dokuz şeklinde üçün katları. Bunları hatırlamanız lazım. Şimdi ikinin katlarını bulursak o zaman yazalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi böyle devam edecek. Bunun bir sonu var mıydı? Yok. Bu sonsuza kadar gidiyordu. Fakat bize zaten burada kümenin içerisinde bir son belirtilmiş. Son ne? on sekizden küçük. Demek ki ben nereye almam lazım burada? on sekizden küçük olanları. Şunları şöyle çizdim. Demek ki bizim B kümemiz de bunlardan oluşuyor. Şimdi şuraya da B kümesini yazalım. B kümesi. Küme işaretini liste yöntemiyle yazıyorum bakın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. Peki B kümesinin eleman sayısı kaç oldu? Bir bakalım. Kaç tane elemanı çıktı bu B kümesinin? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de elemanı var. Şimdi dikkat ederseniz biz daha soruyu çözmedik. Şu anda biz neyi belirledik? Şu anda biz A kümesini ve B kümesini, bunlar hangi yöntemle verilmiş A kümesi ve B kümesi?
Ortak özellik yöntemiyle verilmiş olan kümeleri biz liste yöntemine dönüştürdük. Bakın burada şu bir liste yöntemi. Aynı şekilde burası da bir liste yöntemi. Ve eleman sayılarını bulduk sadece. Şimdi soruya bakalım. Bize ne diyor? Buna göre demiş, A ve B kümesini ortak bir Venn şemasında gösterin demiş. Şimdi Venn şemasını hatırlayalım. Venn şeması da neydi? Üçüncü yöntemdi bakın. Ortak özellik yöntemi, liste yöntemi ve Venn şeması. Ortak özellik yöntemi sorunun orijinalinde yazan şekli. sekizin sekiz üzeri ikinin asal çarpanları. Bu ortak özellik yöntemiyle gösterim. A kümesinin iki olduğunu göstermek kırmızıyla şurada bahsettiğimiz gibi. Bu liste yöntemi veya şu B kümesi bu liste yöntemi. Şimdi bana neyi soruyor? Venn şemasını soruyor. Venn şemasını ne yapıyorduk? Şekil çiziyorduk. Şeklin en önemli özelliği ne olması lazımdı? Kapalı olacaktı. Hiçbir şekilde açıklığı olmayacaktı. Düzgün bir şekil olmasına gerek yoktu. Yamuk yumuk olabilirdi. Ama kapalı olması şarttı. Şimdi şuraya ben bir Venn şeması çizeyim. A kümesini. Bak şöyle yamuk yumuk ama kapalı bir şekil çizdim. Şuraya ne yapmam lazım? A kümesi demem lazım. Şimdi bunun içerisinde kaç tane eleman var? Bir tane. O elemanımız hangisi? Sadece iki. O zaman ben bunun içine ikiyi yazıyorum. Noktayı koydum. Venn şemasında en önemli şeylerden biri neydi? Nokta konması lazımdı her bir elemanın başına. Ve kümenin diğer bir özelliği neydi? Her bir elemandan sadece ve sadece bir tane bulunacaktı. Şimdi B kümesini çizelim. B kümesini de şöyle gene yamuk yumuk çizdim bakın. Ama kapalı oldu. B kümesinin elemanlarını da içine yazmam lazım. Başında noktayla iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. Hepsini yazdım. Yalnız bana ne demiş? Ortak bir Venn şemasında gösterin. Şimdi bunlar ortak mı? Bu ikisi de şu anda değil. İkisi de ayrı ayrı. Şimdi ortak bir Venn şemasında gösterebilmem için ben bunları kesiştirmem lazım. Şimdi kesişim kelimesine dikkat et. Bu kelimeyi de gördük. Hatırla. Hatta bu kelimenin bir sembolü vardı. Şöyle ters bir kapalı, şöyle kapatılmış bir bardak gibi düşün veya N, küçük N harfi gibi düşün. Kesişim sembolü buydu. Bir de bunun tersi vardı. Sanki tüm her şeyi içinde toplayacakmışız gibi bir bardak gibi düşün veya U harfi gibi düşün. Bu da birleşim sembolüydü. Yani bizden istenen ne burada? İki kümeyi kesiştir. Şimdi kesişmesi için neye bakmam lazım? Kesişim ne demek? Ortak noktalar demek. A kümesi ve B kümesinin ortak olan elemanı var mı? Var. Her birinde de aynı olan elemanımız sadece ve sadece hangisi? iki. Bunda da iki var. Bunda da iki var. Başka ortak eleman yok. O zaman ben bu kümeyi nasıl çizmem lazım? Şimdi tekrardan baştan çiziyorum bakın. Şuraya şöyle bir küme çizdim. Şöyle bir küme daha çizdim.
Burası A kümesi, B kümesi olsun pardon. Burası da A kümesi olsun. Şimdi A kümesinin kaç tane elemanı var? Bir tane. O da iki. Ben bu iki hem A'da hem de B'de bulunduğu için bu ikiyi nereye yazmam lazım benim? Tam şu ortaya. Kesişim yerine yazacağım. Ortak çünkü. Diğer geri kalanları da A kümesinde var mı geri kalan bir şey? Yok. Burası boş o zaman. O zaman diğer geri kalan B kümesinin elemanlarını da şu kısma yazmış olacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı şeklinde. Bakın yazdım. Şu anda ikiden her kümede de kaç tane var? Bir tane var. Bak A kümesinin sınırlarını çiz. Bir tane var. B kümesinin sınırlarını çiz. Yine bir tane var. Demek ki burada çizilmesi gereken Venn şeması örneği bu. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda ne diyor? A kümesinde olup B kümesinde olmayan elemanlar hangileridir? Şimdi bak bakalım bir. A kümesinde olup A kümesini şöyle bir gözden geçirelim. A kümesine baktım. A kümesinde olacak ama B kümesinde olmayan. Şimdi A kümesinde olup ne var sadece? iki var. E bu iki B kümesinde de var mı? Var. A kümesinde olup B kümesinde olmayan bir eleman var mı? Yok. Bak böyle bir eleman yok. Çünkü A'nın tüm elemanları B'nin içinde. O zaman şimdi dikkat et bak. Ben bunu şöyle de çizebilirim. İkinci bir Venn şeması gösterme yolu. Ben şöyle B kümesini çizdim. İçine de şöyle bir A kümesi çizdim bak. Şimdi dikkat et. Elemanları baştan yazıyorum. Şuraya iki yazdım. Şuraya dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şimdi bak bakalım bir. A kümesi B'nin içinde mi? Evet. Niye içinde mi? Çünkü sadece bir elemanı var. iki. O da çünkü B'nin içinde de olduğu için. Şimdi burada diğer elemanlarda dikkat et bak. dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bunlar da A'nın dışında mı? Dışında. B'nin içinde mi? İçinde. Demek ki şu iki şekil birbirinin aynısı. İkisi de Venn şemasıyla gösterim. Hiçbir farkı yok. Çünkü A'nın tüm elemanları B'nin içerisinde var. Şimdi geldik son soruya. Son soru oran dediğimiz bir kavramla alakalı. Hatırlayın bir oran neydi? Oran, birbirine oranlıyorduk sayıları. Nesneleri, çoklukları. İşte Ahmet'in dört kalemi var. İşte Ayşe'nin sekiz kalemi var. Ahmet'in kalemlerinin sayısının Ayşe'nin kalemlerinin sayısına oranı kaçtır? İşte dört bölü sekiz şeklinde yazıyorduk. Hatırlayın, bölme işaretiydi. Bölme işaretini, kesir işaretini kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde kullanılmış bak. S B bölü slash verilmiş. Çünkü bu bölme işaretidir. S A. Şimdi ben S B S A dedim de bunların okunuşu böyle mi değil? Eleman sayısı B bölü eleman sayısı A. Şimdi eleman sayısı B neydi? Eleman sayısı B'ye bakalım. Eleman sayısı B sekiz bölü eleman sayısı A kaç? bir. Demek ki B kümesinin eleman sayısının A kümesinin eleman sayısına oranı kaçmış? sekiz bölü bir. sekizi bire bölersek kaç yapar? sekiz. Demek ki bu iki kümenin eleman sayılarının birbirine oranı sekizmiş. Ama şöyle sorsaydı bana, şöyle sorsaydı, eleman sayısı A'nın eleman sayısı B'ye oranı kaçtır diye sorsaydı. Şimdi o zaman tersinden gideceğiz. Eleman sayısı A kaç? bir. Eleman sayısı B kaç? sekiz. Demek ki bir bölü sekiz. Bunun daha sade hali var mı? Yok. Demek ki bu ikisinin birbirine oranı da budur diyeceğiz. Bu soru anlaşılmıştır umarım arkadaşlar. Dikkat ederseniz şimdi bakın bu soruda biz hangi konuları ele aldık? Birincisi üslü sayılar. İkincisi çarpanlar ve katlar. Üçüncüsü asal sayılar, asal çarpanlar. Dördüncüsü kümeler. Ve beşincisi oran. Yani beş tane konuyu barındıran, hatırlamamızı sağlayacak olan bir soru tipidir bu. Şimdi bugünlük biz e, ders olarak arkadaşlar dersimizi burada bitireceğiz. Ben bu soruyu size yollayacağım. Ve bu soruyu yolladıktan sonra siz aynı bu soruyu bu şekilde bahsettiğim gibi çözeceksiniz. Bunları not almanıza gerek yok. Siz kendiniz çözeceksiniz bunu. Aynı zamanda ekstra birkaç tane daha soru yollayacağım. Onları da aynı şekilde istediğiniz yere, defterinize, kağıdınıza, elinize, kolunuza fark etmez. Nereye çözerseniz çözün. Yeter ki bir şekilde çözmeye çalışın onları. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hafta içi E B A'dan size hangi saatlerde olacağına yönelik ders bildirimleri, canlı derse yönelik program gelecektir. Umarım herkes sağlıklı bir şekilde bağlanabilir. E B A'dan görüşürüz. Görüşemezsek yine buradan haberleşir. Bir şekilde sizinle iletişime geçmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere.